Çaldım, kılıfını hazırlıyorum kısmı. Nefise ile ilgili bir noktaya geleceğim. Nefise'nin yaptığı çok büyük bir hata var. Nedir biliyor musunuz bu? Ve yani bunu bizim hayatımızda birçok insanı sıkıntıya sokabilecek, ipe götürecek mevzulardan bir tanesi. Yalancı şahitlik abi. Yalancı şahitlik yapamazsın. Bak Nefise, olayı görmedin. Sen olayı görmedin abi. Görmediğin bir olayda gördüm bunu yaptı diyemezsin. Şimdi biz olayda Ertuğ'u haksız buluyor muyuz? Buluyoruz ama Nefise'nin görmediğini de görüyorum ben. Yani görmedin Nefise, sen başka mevzudasın, gidiyorsun yani. Ben gördüm bunu yaptın dersen, şimdi diyelim ki bir mahkeme kuruldu değil mi? Mahkeme kurulduğu zaman karşılıklı şahitler gelecek. Nefise eline kaldırdı, dedi ki ben gördüm Ertuğ vurdu. E tamam da abi belki Ertuğ o anda başka, yani senin gördüğün gibi olmadı. Yaktın abi adamı şimdi sen. Adam da gitti hukuken bilmem ne kadar ceza aldı mesela. E sen gözünle gördüğün bir şeyin şahitliğini yapmıyorsun ki. Bunun adı yalancı şahitliktir ve özellikle de bana da küfür ediyorsun, sonra bunu vuruyorsun, kadına vuruyorsun diyerek de olayı Ertuğ, Ertuğ nazarında başka bir noktaya çekmek istemektedir. O yüzden e, Nefise'yi de burada ciddi şekilde eleştiriyorum diyorum.
Benim bir ekleyeceğim.
Murat abiye döneceğim.
Şimdi bu e, senle bizim bir tartışmamız olmuştu şey olayında. E, Asena Merve olayında. Senle biz burada yarım saat bir tartıştık. Ben kanter içinde kaldım, sen de kanter içinde kaldın. Oradaki tartışmamızın sebebi e, sen dedin ki ben dedim tahrik ettiler Asena'yı. Yani Merve tahrik etti dedim Asena'yı. Sen de dedin ki istediği kadar tahrik etsin, sabaha kadar tahrik etsin, vurmayacak abi dedin. Dedin mi?
Yani ben tahrik ettiğini düşünmüyorum yalnız.
Hayır hayır, vurmayacak abi dedin.
Orada bir ayrımımız var.
İsterse sabaha kadar tahrik etsin, karşısındakine vurmayacak abi dedin.
Evet.
Değil mi? Ama şimdi bilinçli yapmadı diyorsun mesela. Vurdu işte o zaman diyorsun ki mesela en fazla şunu söylüyorsun. Daha fazla Asena'nın gelip tahrik ettiğini sen daha fazla vurguluyorsun. Yani onun da bilinçli yapmadığını vurguluyorsun. Ama o zamanki tartışmamızda sen bana demiştin ki istediği kadar tahrik etsin kardeşim, karşısındakine vurmayacaksın. Vurursan suçlusun. Şimdi burada benim ne değişti?
Bana diyorsun ki ne değişti?
Bir de şunu hissediyorum sizde. Mesela e, Asel, e, şey Hanzade ile senle biraz daha fazla ama İhsan'da orta olarak gördüm. Sizin ikinizin e, konuşmalarında e, Asena sanki inanılmaz bir suçlu, fakat Ertuğ kardeşimiz de bilinçli yapmadı filan falan. Öyle yorumluyorsunuz olayı. Ben hayretler içerisinde dinliyorum sizi.
Bu olayda ben Asena'yı çok suçlu bulmadım.
Şimdi ben size bak bir dakika, ben konuşayım, size de konuşayım.
Hayır.
Tabii tabii.
Şey yapmıyoruz ki, kavga etmiyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz. Ben sizi hayretler içerisinde dinliyorum. Neden dersen. Siz Ertuğ'u bir anda böyle bir sanki hani Ertuğ hiçbir şey yapmadı bu akşam, Asena suçlu gibi bir, ama şimdi o zaman Ertuğ'a, abicim Ertuğ vuran adam Ertuğ, siz devamlı Asena'nın neler yaptığını konuşuyorsunuz.
Yok, ben öyle konuşmadım. Bunu düzeltmek zorundayım. O şekilde konuşmadım çünkü.
Adam vurdu ka- kadına.
Yok Murat abi, ben gerçekten baştan bütün konuştuklarımı aklımda
Ne anlatıyorsunuz ben anlamadım. Sizin yani sizin sizin ne düşündüğünüzü, buradaki yorumunuzu ben çözmüş değilim.
tekrar açıklayabilirim.
Ha bende de belki hata var.
Benim çok net aklımda söyledim.
Belki ben biraz kafayı yedim. Ne bileyim, bilmiyorum, anlamıyorum yani. Sizin bu yorumlarınız bana hayretler içerisinde izliyorum.
Asena'yı siz adamı tahrik etmiş Asena. E tahrik etti de bu adam, vuran adam. O zaman tahrik eden o zaman suçlu olur.
Biz Merve olayında tahrikten bahsetmiştik. O yüzden de siyah ya da beyaz demek için bu masada oturmuyoruz dedim.
He.
Ve Asena'nın bu olayında evet biraz tahrik var ama Asena'nın tarihinin altını çizmedim. Ertuğ'u da suçsuz bulmadım. Ben ne konuştuğumun ne söylediğimin çok farkındayım.
Ya şöyle Ertuğ tabii ortadan gidiyorsunuz.
Bambaşka bir yerden yaklaştım.
Şöyle ortadan gidiyorsunuz. Ama ortadan giderken de esas imajınız, esas vurgunuz Ertuğ'dan ziyade burada Asena'yı daha çok vurguluyorsunuz.
Yok, ortadan değil. Yok.
Ya biz de yani biz de dinliyorum ben de yani.
Benim asıl vurgumu söyleyeyim mi Murat abi?
Hayır, ben sizin görüşlerinize saygılıyım. Ama şunu demek istiyorum.
Tabii ki.
Burada ki bir şey seyrediyoruz biz, bir film seyrediyoruz. Filmde bir tane adam geliyor kadına vuruyor. Hala siz tahrik, o mu bu mu? Ya kardeşim adam gelmiş kadına vurmuş. Yani bana ne anlatıyorsunuz ben anlamadım, kusura bakmayın.
Şimdi şöyle, ben hemen kendimi çok kısa açıklayacağım.
Evet.
Vurmak ve vurmak arasında ve, ve Survivor ve yani çeşitli farklar olduğunu ve geniş açıdan bakmamız gerektiğini savunmuştum. Ben neyi savunuyorum biliyor musun Murat abi? Bir kadın olarak ne zaman rahat uyurum biliyor musun? Ne, nasıl bir film izlemek istiyorum biliyor musun? Bu gece Ertuğ'un Asena'ya sen geri zekalısın, senin zekan geri diye yedi kez altını çizerek konuştuğu bir diyalog izleseydik, bu masada belki de bir buçuk saat bütün program boyunca biz bunu konuşurduk. Sen bir kadına nasıl geri zekalı dersin diye. Benim amacım şu. Onu kırk dakika konuşuyorsak keşke biz Asena'da Azize senin zekan geri, geri zekalı olmak var, ileri zekalı olmak var. Sen geri zekalısın, senin zekan geri deyip güldüğü gece de burada yaklaşık üç buçuk dakikada değil de kırk beş dakikada bu konuyu konuşabilseydik. İşte biz bu ikisini eşit konuştuğumuz zaman ben bir kadın olarak rahat uyuyacağım. Benim bütün söylemek istediğim bu.
Buyur kardeşim.
<laughs> Şimdi Murat abi.